Arkadaşlar bugün size güzel bir tarifim daha olacak. Tarife başlamadan videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Şöyle kenara da bayat ekmek poşetini getirdim. Bayat ekmeklerimizi önce şöyle ne yapacağız? Dışındaki kabuğunu almadan içini bir alacağız. Ekmeklerin içinin tamamını çıkarttım. Bir de burada ufaltayım. Önce bayat ekmeklerimizi bir robottan çekeceğiz. Bayat ekmekleri çektim. Ekmeğiniz ne kadar bayat olursa o kadar güzel olur. Şimdi burada 320 gram da tavuk göğsümüz var. Tavuk göğsümüzü de çekeceğiz. Robottan malzeme çekerken de fazla atmayın. Tavuk da olsa ekmek de olsa motorunu yakarsınız. Bir de ekmekle tavuğu ayrı çekmemin sebebi tavuk ne yapacaktı? Ekmekle beraber çekseydim ekmeğe sulandıracaktı. İstediğimiz gibi şöyle bir görüntü elde edemeyecektik. Ekmek içinde topak topak olacaktı. İçine 2 diş dövülmüş sarımsak atıyoruz tavuğun. Şimdi bu tavuğu da çekeceğiz robottan. Ara ara aç kapa yapacağız. Üstteki büyük parçalar alta düşsün diye. Robotta çok fazla çalıştırmayalım. Isıtıp robotu yakmayalım. Arada bir dinlendirelim. Şöyle gösterelim, tavuğu da çektik. Hemen şöyle bıçağıyla beraber çıkartalım. Macun gibi oldu. Kaşığı bırakmıyor. Tabi burada biraz bayat ekmek içi fazla. Porsiyon fazla çıksın diye ellemeyeceğim. Ortalama bu kıymaya 2 yemek kaşığı galeta unu yeterli ya da yarım ekmek. 2 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı kırmızı toz biber, renk versin hem de lezzet versin. Bunun özelliği köri. 1 çay kaşığı tepeleme köri. 1 çay kaşığı da karabiber verdik. İçinde sarımsak olduğundan dolayı kimyon vermeyeceğiz. Şimdi biz bunu güzelce bir yoğuracağız. Yoğurduktan sonraki aşamayı ben size göstereceğim. Yoğura yoğura bu ekmeğin tamamını tavuğa yedireceğim. Arkadaşlar bunu ne kadar iyi yoğurursanız o kadar güzel olur. Şöyle bir göstereyim. Görüyor musunuz? Eğer sizin yaptığınız biraz gevşek olursa ne yaparsınız? Dolaba atarsınız, bir 10 dakika dinlendirirsiniz. Ekmek, bayat ekmek içindeki suyun tamamını çeker. En ufak bir sorun yaşamazsınız. Benim yaptığım köfte tam kıvamında oldu. Bunun içinde de çekilmiş 120 gram bayat ekmek var. Streç çekeceğiz. Dolapta ortalama bir 10 dakika dinlendireceğiz. Dolapta dinlendirdim, getirdim. Köftemizi şöyle bir göstereyim. Yağlı kağıdımızı bir ıslıyoruz.
Yapışmasın diye. Bunu ister yağlı kağıtta yapabilirsiniz. İsterseniz elinizle aynı köfte yapar gibi yuvarlayarak da yapabilirsiniz. Tamamen tercih size kalmış. Şimdi üzerini tekrar bir daha ıslıyorum. Merdane ile yavaş yavaş bastıra bastıra ne yapacağız? İstediğimiz kalınlığa getireceğiz. Tabi hep aynı taraftan değil. Bir de öbür tarafını çevirelim. İstediğimiz kalınlığa getirdikten sonra hemen yavaşça bir yağlı kağıt alıyoruz. Arkadaşlar evde kuru pasta kalıbı varsa kuru pasta kalıbıyla hemen şöyle görüyor musunuz? Evde kuru pasta kalıbınız yok. Hemen kuru pasta kalıbı yoksa ne yaparsınız? Bardakla da yapabilirsiniz. Sadece bardağı suya şöyle bir kere dokundurun. Çekin yeterli. Arkadaşlar şunu diyebilirsiniz. Usta biz uğraşmak istemiyoruz. Daha basit yolu nasıl yapılabilir? Elimizi ıslayıp iyice yoğurduktan sonra şöyle bir göstereyim. Hiç pürüz kalmadı. Hemen şöyle istediğimiz ölçülerde porsiyonlayacağız. Elimizi ıslayalım tekrar. Yuvarlıyoruz. Çok fazla bastırmıyoruz arkadaşlar. Şöyle görüyor musunuz? Elimizin ortasıyla şöyle bastırıyoruz, bırakıyoruz. Benim tavsiyem bu şekilde yapmanız. Çok fazla uğraşmayın. Hemen şöyle aynı yağlı kağıt tekrar üstünü örtelim. Bunu bir kenara alalım. Sıra geldi pane malzemesini hazırlamaya. Yemeği az yaptığım için yumurtayı da az kıracağım. İlk aşamada 2 tane yumurta kırıyorum. Sadece yumurtanın içine çok az bir tuz atıyorum. Şimdi köftemizi yapmaya başlıyoruz. Önce bir unluyoruz. Tabii benim önerim bunu iki kişiyle yapın. Birinden yardım alın. Tek başınıza zor olur. Yumurtanın içine atıyoruz. Yumurtanın içine şöyle bir çeviriyoruz. Şöyle bir süzdürüyoruz arkadaşlar. İki kişi olsaydı ne olacaktı? Daha çabuk olacaktı. Yumurtayı daha çabuk Ayırabileceğiniz. İkincisi, şöyle fazla unu çırpıyoruz. Her tarafına yumurta değsin. Şöyle bir çatal yardımıyla kaldırıyoruz. Yumurtayı iyice süzdükten sonra pane harcımızın içine atıyoruz. Attığımızın üzerine hemen unlayalım. Şöyle bir kenara alalım. Hemen kenara bir tane tepsi ayırdım. Panelediklerimizi içine koyacağız. Altı galeta unu yapışmasın diye. Arkadaşlar isterseniz bunu paneledikten sonra dolaba atabilirsiniz. Difrize, derin dondurucuya ihtiyacınız olduğu zaman kullanabilirsiniz. İster 6 ay, ister 8 ay hiçbir şey olmaz. Bunu yaparken sadece tek bir kuralı var. Derin dondurucudan çıkarttığınız zaman mutlaka don olarak kızartmanız gerekiyor. Çözdürmeyeceksiniz. Çözdürürseniz işinize yaramaz. Üzerine de şöyle serpiyorum ki tekrar üstündeki nemleri alalım. Nuggetler bizi beklerken yağı şöyle bir kontrol ediyoruz ısınmış mı diye. Hemen attığımız patates parçası üstüne çıktı. Bununla ilgili bilgi daha vereyim. Fresh malzeme kızartırken mutlaka don atacaksınız. Çözdürmeden atacağınız. Çözdürürseniz çamur gibi olur. İstediğiniz neticeyi elde edemezsiniz. Önce patatesleri kızartıyoruz. Yağımız bozulmasın. Aynı renginde dursun ki nugget'tan sonra kızartırsak nugget'ın içinden gelen tozlar patatese yapışma yapar. İstediğimiz görselliği yakalayamayız. Patatesleri attığımız zaman ilk aşamada dokunmayacağız. Sıcak yağ patatesleri çözer. Biz dokunursak ne yapar? Patatesler çamur gibi olur. Kızarmaya başladıkça yüzüne doğru çıkmaya başlar. Altın sarısı rengine gelince de çıkartacağız. Patatesler kızarmaya başladı. Şöyle bakın. Kendiliğinden yüzüne çıktı. Patateslerimiz tam istediğimiz renge geldi. Patatesleri şöyle yağını sürekli çıkartıyoruz. Çıkartalı ortalama 25 saniye oldu. Şöyle bir kontrol ediyoruz. Yağımız sıcak. Çok fazla sıcak olmayacak. Çok fazla sıcak olursa birden yüzü kızarır, içi çiğ kalır. Orta ateşte nar gibi olana kadar kızartacağız. Bunları attığımız zaman bir daha elimizi dokunmayacağız. İçine hiçbir şey değdirmeyeceğiz. Sebebi de içindeki paneyi bozar. Ortalama 30 saniye kadar geçti. Kendiliğinden yüzüne doğru çıkmaya başladı. Şöyle bakın. Rengi kızarmaya başladı. Ara ara yavaş yavaş çevireceğiz. Dokunuşlarımız çok fazla sert olmayacak. Üstündeki paneyi bozmayalım. Hemen şöyle bir gösterelim. Ortalama 3 dakika geçti. Görüyor musunuz arkadaşlar? Rengini.
Yağın altını yine kısmıyoruz. Aynı şekilde yağ atmaya devam ediyoruz. Şöyle bir salladım. Bu aşamada buna bir daha dokunmayacağız. Kızarmaya başladığı zaman köpükler gider, kendisi yüzüne doğru çıkmaya başlar. Bu da tam 4 dakika sürdü. Şöyle göstereyim, kalpli kalpli. Tavuklarımız resmen şişmanladı. Elinizde ne varsa tamamen onlarla servis yapabilirsiniz. Limonu çok sever. Arkadaşlar sos tamamen size kalmış. Tabii ki ketçapla da inanılmaz derecede güzel bir lezzet olur. Şöyle bir tanesini de içini göstereyim. Görüyor musunuz? İnanılmaz bir lezzet. Hemen şöyle ketçaba bandıralım. Tadına bakalım. Sayfamda 1000'in üzerinde yemek tarifi var. Yerli yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.